İçerideki resimleri niçin astın? Kim onlar?
Hani sual sormayacaktın?
Söyleme peki.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında sinemadan kaçarak uzaklaşmış, rollerinde mutlu çiftlerin arasını bozmak için elinden geleni yapmış, bir dönem soyunan kadın olarak nam salmış, neden başrol olamadığına şaşırdığımız bir Yeşilçam yıldızının hikayesi bu. Hiçbir zaman başrol olamasa da Battal Gazi filminde entrikaları ve şeytanlıklarıyla ortalığı sallamış Bizanslı desem sanırım hepiniz hatırlarsınız. Sürekli vamp kadın olarak anılması, çoğu zaman seksapalitesiyle gündeme gelmesi, oyunculuğu yerine fiziğinin konuşulması belki de onun şanssızlığıydı.
Ah, gömlek yanacaktı. Bari çok paralı biriyle yapsaydım bu işi.
Gerçek adı Hidayet Yengi olan Yeşilçam'ın vamp kadını Nevin Nuray, bin dokuz yüz kırk altı yılında Eskişehir'de doğdu. Babası Çerkez kökenli bir tüccar, annesi ise Arap asıllı bir ev kadınıydı. İlkokulu Eskişehir'de okuyan usta oyuncu daha sonra ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı. Ortaokulu ve liseyi sırasıyla Levent Koleji ve İstanbul Işık Lisesi'nde okudu. Sinema güzeli yarışmalarında derece alıp ünlü olan oyuncuların aksine o asla bir yarışmaya katılmadı. Sinemayla tanışması setlere gidip gelen arkadaşlarının onu da bir gün film çekimine götürmesiyle oldu. Güzel fiziği ve yüzüyle bir hayli dikkat çeken Nevin Nuray'a film teklifi gelmesi kaçınılmazdı. Rahat bir çocukluk geçiren usta isim sinema hayatına da kolayca atılıvermişti. İlk filmi Şinasi Özonuk'un yönetmenliğini yaptığı, başrollerinde Tamer Yiğit, Adnan Şenses ve Nebahat Çehre gibi oyuncuların olduğu Melek Yüzlü Şeytanlar isimli yapım olur. Bu filmdeki rolü küçük olsa da etkisi büyüktü. Hemen ardından On Korkusuz Kadın, Ölmeyen Aşk, Ben Bir Kanun Kaçağıyım, El Kızı, Karaoğlan Bizanslı Zorba, Hırçın Kadın, Kadın Düşmanı, Galatalı Fatma, Tarkan Camoka'ya Karşı ve Devlerin Öcü filmi gelir. bin dokuz yüz altmış beşten bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar yirmiye yakın filmde rol alır. Filmin başrolü olan erkeği baştan çıkartıp, türlü oyunlarla tuzağa düşürüp, sevdiği kadından uzaklaştıran, dedikoducu, kin tutan, kötü kadın rolleriyle beş yıl içinde sinemada önemli bir yer edinir. Sadece kötü vamp kadın olarak değil, aynı zamanda soyunan kadın olarak da sinemada isim yapar. Beyaz perdede ilk görünmeye başlayıp yıldızının yavaş yavaş parladığı zamanlarda bu konuyla ilgili şöyle ilginç bir açıklama yapar. Soyunmaya paydos dedim ama ne kadar gayret göstersem de filmcilerin beni soymalarına bir türlü engel olamıyorum. Ne yapıyorlar ne ediyorlar ben farkında olmadan vücudumu havluyla sarıveriyorlar. Muhakkak beni bir oyuna getirip çıplak olarak görünmemi sağlıyorlar. Ama soyunmak bana yaramadı. Hiç faydasını görmedim. Çünkü bizde seyirci soyunan kadını hiçbir zaman yıldız olarak benimsemiyor. Aşk hayatı da bir hayli hızlı olan Nevin Nuray bu konuda kısa bir açıklama yaparak ekliyor. Uslu, hanım hanımcık bir kız oldum. Aşktan, jet gibi hızlı yaşamaktan bıktım.
Biraz ara verdim. Artık işlerime konsantre olacağım. yetmişli yıllara da hızlı bir giriş yapar Nevin Nuray. Murat Soydan ve Hülya Darcan'ın başrolünde olduğu Altın Tabancalı Ajan, Cüneyt Arkın ve Filiz Akın'ın başrolünde olduğu Yumurcak Köprüaltı Çocuğu, Gönül Alkor, Berkant ve Adnan Şenses'in olduğu Çileli Bülbüller filminde önemli roller alır. Herkes onun albenisinden, çekiciliğinden bahsederken bir yandan da neden başrolde olamadığını sorgularlar. Nevin Nuray ise bu konuya açıklık getirir. Sanırım başrol oyuncular kadar masum görünmüyorum. Beni daha çok sevenleri birbirinden ayıran, fiziğiyle erkekleri yoldan çıkaran kadın olarak görüyorlar. Aslında görev verilirse ne kadar farklı bir oyuncu olduğumu herkese kanıtlayabilirim. Artık kısmet diyorum. Henüz yaşım çok küçük. Bir gün benim de zamanım gelecektir. İnanıyorum. Bu açıklamadan sonra Feri Cansel'in başrolde olduğu Hippi Perihan filminde rol alır ve canlandırdığı Semra rolüyle başrolü hak ettiğini kanıtlar. Ancak yapımcılar yine de onu ikinci rollerde kullanmaya devam ederler. Başrole en çok yaklaştığı yapım Tugay Toksöz ve Fatma Karanfil'in başı çektiği Yosmalar Tuzağı isimli film olur. Ardından Hem Seviş Hem Dövüş'ün Süheyla'sı, Namlunun Ucundasın filminin Nilüfer'i, Ateş Parçası'nın Selma'sı, Sevenler Kavuşurmuş filminin Pervin'i, Gizli Aşk'ın Müjgan'ı, Aşk ve Cinayet Meleği'nin Mehtap'ı, Dinmeyen Sızı'nın Leyla'sı, Bela Mustafa'nın Aysel'i olur. Cüneyt Arkın, Türkan Şoray, Filiz Akın, Ediz Hun, Fatma Girik, Göksel Arsoy, Tarık Akan, Serdar Gökhan, Muhterem Nur ve Sema Özcan başta olmak üzere neredeyse tüm başrol oyuncularıyla kamera karşısına geçer. Onu yakından tanımamızı sağlayan yapımlarsa kuşkusuz Battal Gazi filmlerinde canlandırdığı karakterlerle olur. Battal Gazi'nin İntikamı filminde entrikalarıyla, akla zarar oyunlarıyla, sinsi ve fettan yapısıyla Cüneyt Arkın'ın başına bin türlü bela açar. Yine Battal Gazi'nin Oğlu filminde canlandırdığı Maria rolüyle oldukça ilgi çeker. Dengesiz tavırları, kaypak davranışları ve obsesif yapısıyla rolünü adeta yaşar. Battal Gazi'den sonra Günahsızlar, Kabadayı'nın Sonu, Bataklık Bülbülü, Zindan, Karanlık Yıllar, Palavracılar, Sevmek, Kadınlar Hayır Derse, Yatak Hikayesi, Alo Colombo gibi filmlerde Kadir İnanır, Hülya Koçyiğit ve Salih Kırmızı başta olmak üzere birçok oyuncuyla önemli rollerde yer alır. Ancak erotik dönemin girmesiyle birlikte o da bu dönem içinde yer almayı ihmal etmez. Sinemadan kaçmak yerine devam etmek ister. Çoğu macera, aksiyon ve erotik tarzda olmak üzere Mualla Oh Ne Ala, Bu Kutu Başka Kutu, Halkalı Şeker, Keloğlan İş Başında, Halime'nin Kızları, Tokmak Nuri, Kuvvet Macunu gibi birçok erotik filmde rol alır. Ancak yetmişlerin sonuna doğru erotik sinemanın yavaş yavaş zayıflamasıyla birlikte normal filmlere dönüş yapar. Son filmi ise bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında çekilen, yapımcılığını Berker İnanoğlu'nun, yönetmenliğini Ülkü Erakalı'nın yaptığı Dua isimli film olur. Bu filmden sonra ortalardan kaybolur Nevin Nuray. Ondan haber almak neredeyse imkansızdır. Kendi içine kapanmış, kamera ışıklarından ve magazin haberlerinden uzak sade bir hayat yaşamaya başlar. Yıllar akıp giderken onun ismi de tarihin tozlu sayfalarına karışır. Ne soyunan kadın, ne vamp kadın, ne de entrikacı kadın rollerinin hiçbir önemi kalmamıştır. Yeni yüzler, yeni oyuncular, yeni vamp kadınlar piyasadadır artık. Belki oynadığı erotik filmlerin etkisinden, belki sinemada istediğini bulamadığından, belki de bambaşka bir hayat yaşamak istediğinden olsa gerek, kendini o şaşalı dünyanın dışına iter. Yaşayıp yaşamadığına dair herhangi bir ize rastlanmaz. Her şey unutulup gitmişken o dönemde en yakın arkadaşlarından biri ve aynı zamanda komşusu olan Aynur Akarsu kısa ve üzücü bir haberle gündeme gelir. Nevin Nuray'ın bin dokuz yüz doksan beş yılında kanser nedeniyle hayatını kaybettiğini söyler. Bu haber çıktığında bir zamanların önemli isimlerinden biri olan usta oyuncunun kanser olduğundan bile haberimiz yoktur. Birdenbire sinemadan uzaklaşan bir yıldızın sessizce yitip gittiğini bile komşusundan öğreniyoruz deriz kendimize. Sonra kimi kaynaklardan bu haberin yalan olduğunu ve Nevin Nuray'ın hala yaşadığını öğreniriz. Kim bilir, belki de o istemedi gün yüzüne çıkmayı, belki de kendi istedi böyle sessizce yaşamayı, huzurunu bozmamayı. Yüzden fazla filmde oynayıp asla başrol olamayan, canlandırdığı karakterlerle beyaz perdeye renk katan ve sessiz sedasız ortalardan kaybolan bir Nevin Nuray geçiyor ya da geçti bu hayattan.